Merhaba, isim İlker, soy ismim Mekdemir. Bugünkü eğitimimizde hesap açılış fişi ve ödeme emirleri açılış fişlerinin oluşturulması ile ilgili size detaylı bilgiler sunacağız. Bugünkü eğitimimizin kodu 0505 005 olarak tanımlanmıştır. İçerikte hesap açılış fişi ve ödeme emri açılış fişlerinin hangi amaçla kullanıldığı ve hangi parametrelerin yer aldığı açıklamalı olarak anlatılacaktır. Hedef olarak eğitimimiz bittiğinde hesap açılış fişlerinin ve ödeme açılış fişlerinin işlevsel ve amacına yetkin bir şekilde kullanıyor olacaksınız. Evet, programımızın bu kısmında yine hesap açılış fişleri ve ödeme açılış fişleri dönemsel olarak yeni bir veri tabanı açıldığında veya farklı bir veri tabanına taşındığında dönemsel bakiyelerini finansal anlamda ve ticari anlamda girebileceğimiz ekranlardır. Yine hareket alanlarını içerdiği için finans modülünde evraklar, açılış fişleri görmüş olduğunuz gibi iki aşamada karşımıza çıkıyor. Hesap açılış fişleri ve ödeme açılış fişleri, ödeme emri açılış fişleri. İlk aşamada hesap açılış fişini inceleyelim. Bu kısımda görmüş olduğunuz belli bir evrak no. Yine soru işaretinde ardışık olarak devam edecek olan tarihi, belge no. Önemli olan yine hesap açılış fişlerinde borç ve alacak kısımlarının tanımlanmış olmasıdır. Borç ve alacak kısımları, yani hesap cinsinde ilgili carinin borcu alacağı, cari personelin borcu alacağı veya bankanın, kasanın, masraf, muhasebe hesabı, personel, demirbaş, finansal sözleşme gibi detayları içermektedir. Örneğin cari hesap ile ilgili herhangi bir seçim yapmış olduğumuzda Enter'a bastığımızda bize işlem yapacağımız cariyi seçmemizi isteyecektir program. İşlem yapacağımız cariyi seçtiğimizde de yine bağlıysa herhangi bir sorumluluk merkezi raporlamak için önemlidir. Tanımlayabiliriz. Çok gerekli değil. Onun haricinde herhangi bir açıklama yazabiliriz. Takip için veya raporlama için. Bu carinin dönem başı bakiyesini yine görmüş olduğunuz gibi ilgili ekrandan tanımlamış oluyoruz. Enter'a bastığınızda döviz cinsi cari karttan otomatik olarak yansımaktadır. Veya farklı bir döviz cinsi varsa yine kur olarak yansıyacaktır. Belli bir ödemesi varsa görmüş olduğunuz gibi G30 yazdığınızda, G10 yazdığınızda ya da G15 yazdığınızda otomatik günü de otomatik olarak ödeme gününe yansımış olacaktır. Proje kodu alanı çok zorunlu bir alan değildir. Fakat tercihe göre proje alanında raporlamak için veya ayrıştırmak için kullanılabilmektedir.
Bu kartla ilgili ayrıca alt D satır detayıyla da sorumluluk merkezini veya hesap döviz kurunu muhasebe fiş tarihinde incelemek mümkündür. Şunu da belirtmek isteriz ki açılış fişleri ticari anlamda muhasebeleşen kayıtlar değildir. Borcun ortalaması, alacağının ortalaması, borç, alacağını ve farkını da yine detay ekranlarından inceleyebilmektesiniz. İşlemlerimiz bittiğinde tek bir karttan bir cariye borç, bir bankaya alacakta girebiliriz. Evet. Örnekleri sıralandıracak olursak alta doğru bu işlem uzayacaktır. İşlemimiz tamamlandığında da evrağımızı kayıt etmemiz yeterli olacaktır. Bir diğer önemli evrağımız, yani açılış için önemli evrağımız ise yine finansal tarafta finans, evraklar, açılış fişlerinin altında biraz önce anlattığımız ticari açılış fişlerinden cari, banka, kasa farklı olarak değerli kağıtlar için, yani finansal banka, kasa ile oluşan değerli kağıtlar için, yani çeklerinize, senetleriniz için oluşturacağınız açılış fişlerini içermektedir. Yine ödeme emirleri açılış fişi 072 001 numaralı menüden evrak numarası verebilir. Tercihe göre belge no verebilir. Belge tarihleri ve tarihleri yine farklı veya aynı olabilir. Onun haricinde biraz önceki ekrandan farklı olarak, açılış fişinden farklı olarak sadece finansal evraklar bu ekrana yansıyacaktır. Finansal evraklarda da müşteri çeki, müşteri senedi, firma çeki, firma senedi, firma kredi kartı, müşteri kredi kartı, havale sözü gibi, firma havale emri, firma ödeme emri gibi detayları ve önemli olan bunların pozisyonlarını ayrı ayrı giriyor olacaksınız. Referans otomatik olarak gelecektir. Vadeleri yine manuel olarak belirtebilirsiniz. Hesap cinslerini, hesap kodlarını belirtebilirsiniz. Banka, kasa hiç fark etmez. Yine ayrı bir kısımda, alt kısımda farklı bir hareket girebilirsiniz. Üst kısımda müşteri çeki girerken alt kısımda da firma çekini girebilir. Yani kombine bir evrak olduğunu belirtmek adına ödeme emirleri açılış fişlerinde yine dönem başındaki bakiyeler anlamında ilgili evraktan girmek durumundayız. Bu evrağın diğer bir önemli noktası da alt D'de sorumluluk merkezi atayabiliriz. Veya kasa, banka, döviz cinsi farklı ise yine kurunu belirtebiliriz. Çek sahibinin ya da Şu an firma çeki olduğu için gelmedi tabii. Üst kısımda olsaydı ismini kendisi ya da müşterisi şeklinde seçebilirdik. Bununla ilgili banka no, banka bilgileri, borçlu açıklaması, TCMB banka kodu. Görmüş olduğunuz gibi yine F10'da program tarafından otomatik olarak yüklenmiş olan bütün bankalar bu ekrana yansıyacaktır. Bankaya ait hesap numaraları yine, çek numaraları yine, kaşide yerleri de yine Alt D'deki detay bilgilerden tanımlanarak işlem yapmanızı sağlayacaktır. İşlemlerimiz bittiğinde ise yine Alt S tuşuyla kayıt etmek yeterli olacaktır. Kısaca tanımlamak istersek programlarımızdaki açılış fişleri, dönem başı bakiyeleri, ticariler için hesap açılış fişlerinden borç alacak kayıtlarını, programımıza takip edeceğimiz şekilde cari hesaplar için borç kayıtlarını, bankalar için borç kayıtlarını ya da alacak kayıtlarını, kasalar için borç ya da alacak kayıtlarını tanımlayacağımız alanlar. Yine değerli kağıtlar için de ödeme emirleri açılış fişlerinde de yine müşteri çeklerimizi, müşteri senetlerimizi, firma çeklerimizi, firmanın senetlerimizi veya müşteri kredi kartlarımızın dönem başındaki değerlerini programa atayacağımız ekranlardan oluşmaktadır. Detay bilgilerini yine Alt D'den detay bilgilerinden girerek kayıt altına almak gerekmektedir. Evet, eğitimimiz tamamlanmış bulunmaktadır. Katılımlarınız için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.